Всегда в самые сложные времена мы были вместе. И мы были готовы помогать друг другу.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kısa süre içinde görüşebileceğini ancak henüz tarihin kesinleşmediğini söyledi.
Близких в этом страшном землетрясении. Мы желаем.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kısa süre içinde görüşebileceğini ancak henüz tarihin kesinleşmediğini söyledi. Türkiye'nin arabuluculuk rolü bir kere daha iş başında gibi görünüyor. Rusya-Ukrayna savaşına karşı ilkeli tutumuyla Türkiye, savaşın iki tarafıyla da görüşebilecek tek ülke konumunda. Dün alınan bilgilere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin'in yanı sıra Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile de bugün görüşme gerçekleştirecek. Nitekim Kremlin'de yapmış olduğu açıklamada Erdoğan-Zelenski görüşmesini yakından takip ediyoruz ifadelerine yer verdi.